Programımız kaldığımız yerden devam ediyor. Şu anki konuğumuz beslenme ve egzersiz koçu İlyas Gündüz. İlyas Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben böyle dilimin döndüğünce sizinle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi işin hem kimyasını bilen, hem antrenörlük kısmını bilen ve hakikaten yardıma ihtiyacı olan, özellikle obezite ile ilgili böyle cerrahi dışı problemi olan kişilerin hakikaten bireysel anlamda yardımcı olan bir konuğumuz var. En kolay ve en kısa zamanda nasıl kilo alınıp verilebilir ve bu sağlıklı bir şekilde nasıl olabilir? Siz kendi deneyimlerinizden, kendi danışanlarınızın deneyimlerinden biraz bahseder misiniz rica etsek?
Evet, vallahi hocam çok güzel e, tarif ettiniz. E, aslında çok basit. Sağlıklı olmak ve kilo vermek o kadar basit bir şey ki. Ya bunu genel olarak kafada bittiğini tabii hepimiz biliyoruz. Bir de şöyle bir anekdot vereceğim burada. Bunu çok iyi bilen kişiler genel olarak aslında sağlıksız ve kilolu kişiler. Yani e, ne kadar çok bir kişi kilolu ve sağlıksızsa o kadar çok bunun yöntemlerini daha iyi biliyor. Ben bugüne kadarki tecrübelerimde hep bunu gördüm.
Hmm, enteresan bir şey.
Ama evet, çok biliyorlar.
Yani araştırıyor diyorsunuz aslında. Sorun nereden kaynaklanıyor?
E, o, o kadar çok biliyorlar ki bu onlara artık aslında problemleri mükemmelliyetçi olmak. Çok biliyorlar ve her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Her şeyin en iyisini yapmaya çalıştıkça da başarısız oluyorlar. Çünkü hiçbir insan her şeyin en iyisini yapamaz. Bir yolda gidiyorsa o yolun en iyisini yapmaya çalışırsa başarısız olur. Benim söyleyeceğim en önemli şey bu. Ha, kendimden örnek verecek olursam ben kırk yaşındayım ama bundan on beş sene önce obez ve sağlıksız biriydim. Yani sağlık problemlerimi sayarsak e, yüz kırk kilo kadardım hocam.
Kaç kiloydunuz? Hmm.
Yani bir doksan beş boy yüz kırk kilo kadar e, bir şey fazla X large.
Yani X X large mı olmuş oluyorsunuz? Fazla X large.
<laughs> Daha fazla X large.
dört X large.
Peki ne yaptınız hocam?
Evet. Ya şimdi şöyle, o zamanlar ben bir de yaşadığım problemleri de e, anlatayım. Çünkü e, ardı ardına geliyor. Yani öyle bir e, kiloyla gerçekten sağlıklı olmanın ihtimali yok. Bazı insanlar şunu diyor, ya hocam benim e, kan değerlerim buna rağmen iyi. İyi olamaz. İyi, yani mümkün değil. Bir illaki bir yerde bir sıkıntın çıkar yani. Benim mesela kan değerlerim evet bazı durumlarda iyiydi ama bu sefer fazla kilodan e, omurgamda sıkıntı çıktı. Yani lumbar bölgesinde kaymalar yaşadım. Bu benim mesela altı ay sekiz ay kadar yürüyemememe sebep oldu. Yani sol bacağımda e, his kaybı yaşatmaya başladı. Onun dışında mide ve bağırsak problemleri zaten benim ana konumdu. Yani mide ve bağırsaktan çok ciddi e, sorun yaşadım. En sonunda akut divertikülit teşhisi kondu.
Ben bunların artık hani cerrahi olarak başa çıkılabilecek o, o kadar çok fazla şey vardı ki cerrahi olarak başa çıkılamayacak durumdaydı yani. E, midemde ciddi problemler vardı. E, yani sürekli bir e, yanma hissiyatı, reflü, e, ülser, gastrit, yani aklınıza ne geliyorsa bunların hepsini e, yaşadım. Sonrasında bu işi nasıl temelinden, kökünden çözüp e, bakarız kısmında bu işi bilimsel araştırmaya başladım. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani ben e, yüz kırk kiloyken e, bir defasında kırk kilo verdim. kırk kilo verdikten sonra tekrar geri aldım.
Ne kadar sürede vermiştiniz o kırk kiloyu?
O kırk kiloyu bir senede vermiştim.
Hı hı. Sonra?
Çünkü, çünkü yürüyemiyordum. Yani belimden rahatsız olduğumda kırk kiloyu verdim.
Evet.
Çünkü yürüyemeyecek pozisyondaydım. Artık kendi kendime beslenmeme vesaire dikkat etmeye başlamıştım.
Diyetlerle.
O zamanlar tabii yirmi beşli yaşlarda. Ee, sonrasında tekrar geri aldım.
Yine kaça çıktınız?
yüz kırk.
Hı.
Peki aynı süreçte mi aldınız geri?
Aynı süreçte çok hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde geri aldım.
Bir yıl içerisinde geri aldınız kırk kiloyu. Evet.
Sonrasında altmış kilo verdim. altmış kilo verdikten sonra ben zannettim ki orada gene çok önemli bir nokta var.
Hı hı.
Böyle bu konularda aceleci davranmamak gerekiyor.
Peki o altmış kiloyu ne kadar sürede verdiniz?
altmış kiloyu da iki senede verdim.
İki senede.
Evet ama şu, şu çok önemli bir konu. Birincisi kilo vermek, yani sadece tartıda kilonun eksilmesi bir dönem etkili bir unsur. Bir dönemden sonra tartıda hep eksiği görmeye çalışmak o da başarısızlığa götürür. Çünkü bu sefer de vücutta fazlaca kas kaybı yaşanır.
Hı hı.
Bunların olmaması için e, sabırlı bir şekilde yapmak gerekiyor bunu. Ne kadar fazla aceleci olursak bu sefer hocam sizlere gelmesi, e, acilen size gelmesi gerekiyor. Çünkü çok fazla deformasyon yaşayacak.
Hı hı.
Yani estetik operasyon çok e, sonucunda illaki estetik operasyon olması gerekecek. Ama bunları en aza indirgemek için mutlaka yavaş hareket etmek gerekiyor. Kiloluyken kas kaybını minimum minimuma indirerek kilo vermek gerekiyor. Yani acele etmek, etmemek gerek.
Sporla mı desteklemek gerekiyor?
Tabii spor ve buradaki beslenme, her beslenme her anda geçerli olmayacak.
Kesinlikle diyeti.
Kilo verme aşamasında yağdan maksimum kayıp, kastan minimum kayıp şeklinde bir beslenme ve egzersiz kısmıyla hareket edilmesi gerekiyor. Daha sonrasına geldikten sonra artık biraz yük attıktan sonra bu sefer işte e, halk dilinde taş devri paleo diyet, paleo diyet e, denilen bir e, diyet e, uygulanabilir. Yani daha çok protein odaklı bir beslenme. Bundan sonrasında farklı bir beslenmeyle devam etmesi gerekiyor. Daha protein odaklı bir beslenme yapması gerekiyor. Bu sefer kas kazanımı yapması lazım. Kas kazanması için bu sefer kas hipertrofisi, yani e, Kuvvet antrenmanı daha çok yapması gerekiyor. İlk başta fonksiyonel antrenman yapması gerekiyor. İnsanlar koşarak kilo veremez. Ee, yürüyerek, koşarak kilo vermek sadece çok ilk başta. Bunlar, bunları yaparsa eğer kas kaybı da çok fazla olacaktır. O yüzden e, bu sıralamalar, bu aceleci davranışlar, yani ben kendimden örnek işte e, verdim. İlk kırk kiloyu verirken sadece yürüyerek e, ilk başta e, o oturduğum yerde hareket ediyordum. Ondan sonra hareket etmeye başladıktan sonra yürüyerek verdim.
Hı hı.
Hatta orada işte sürekli böyle yağ yakıcılar vesaireler, e, yani ben de o zamanlar tecrübesiz olduk, olduğum için tabii takviyeler kullanıyordum.
Takviyeler mi kullandınız?
Bunların hepsi aslında, daha doğrusu hiçbirisine gerek yok yani. Hiçbir tanesi.
Geçici çözüm olmuş oluyor.
Evet, geçici çözüm olduğu gibi bu işi hızlı vermek zarar.
Evet.
Yani kiloyu hızlı vermememiz gerekiyor.
Peki işin püf noktalarını, şimdi çözmüş olan, mekanizmayı çözmüş olan bir insan olarak püf noktalarını bize böyle madde madde sıralar mısınız?
Tabii sıralarım. Mesela yani obezitesi olan, daha doğrusu zaten obezitesi varsa illaki başka hastalıkları da olmuş oluyor. Ee, otoimmün hastalıkları da olmuş olabilir, kronik hastalıkları da olmuş olabilir. Şöyle ilk başta şunu söyleyeyim. Birincisi beslenmede önemli olan noktalar. Bol su içecek, yememesi gereken şeyler, karbonhidrat miktarını düşürecek, sağlıklı yağ alımını e, arttıracak, e, protein miktarını kendi vücut ağırlığına göre hesaplayacak. Genelde yani kilo verirken e, vücut ağırlığı çarpı bir gram olarak hesaplanabilir.
Hı hı.
E, çok kiloluysa sıfır sekiz sıfır yedi gibi hesaplanabilir. Ondan sonrasında kilo vermeye devam edecek. Kilo verirken yürüyecek. E, buradaki vitamin değerlerini kontrol ettirecek ya da kontrol edecek, araştıracak. Bunu sabırlı bir şekilde yapacak. Her zaman tartıda e, kilo inişini görmeyecek. Çünkü e, bu kilo inişi inişli çıkışlı olarak görecek. E, yağdan, yani daha doğrusu kilo verirken yağ hücreleri su tutar. Ondan sonra bir tık artış gösterir. Sonra tekrar boşaltarak yağ hücresi tamamen yok olur. E, kilo vermeye daha hızlanır. Bu süreçlere alışık olacak. Her zaman tartıda eksi beklemeyecek. Ondan sonra yağ olarak verdikten sonrasında bu sefer e, aynaya bakacak artık. Kendini kiloda değil, ayna görüntüsünde nasıl memnun olacak ona göre bakacak. Onu yakaladığı anda bu sefer kuvvet egzersizi. Bu kuvvet egzersiziyle salona gitmesine gerek yok. Artık aplikasyonlar da var. Bir şekilde kuvvet egzersizi yapacak. Kuvvet egzersiziyle beraber protein miktarını arttıracak. Karbonhidrat miktarını arttırması gerekiyor çünkü karbonhidrat miktarı, insanlar şunu yanlış yapıyorlar. Bir alışkanlık olarak ben çok karbonhidrat almamalıyım diyorlar ama karbonhidrat, evet ama karbonhidrat miktarı olmazsa, kaslardaki glikojen deposu boş kalırsa kas hipertrofisinde gerekli verimi alamayız.
Evet, yoğunlukla protein almalıyız gibi geliyor.
Bunu da bilmeleri gerekiyor. Ya ben şu anda çok teknik detay vermiyorum. Ee, yani gramaj olarak tam söylemiyorum. Ee, bunu da yapmaları gerekiyor.
Ondan sonrasında artık bir yere geldikten sonra rutinde daha farklı bir beslenme yapmaları gerekiyor. E, çünkü bu sefer fazla protein alırsa ve e, gerekli kuvvet antrenmanını yeterli yapamazsa bu sefer de fazla proteinden yağlanma başlar. Yani bunların hepsini e, sabırlı bir şekilde takip etmesi gerekiyor yani. Çok araştıracaklar, e, profesyonel destek alacaklar. Yoksa sonuçları daha kötü oluyor. Acele etmeyecekler, sabırlı olacaklar ve mükemmelliyetçi olmayacaklar. Sadece yapacaklar. Başka hiç yapmaları gereken hiçbir şey yok yani.
Tabii sorularınız varsa da İlyas Hocama mutlaka e, dönüş yapmalısınız ki o size aslında işin püf noktalarında size özel bir şekilde bunu muhakkak dizayn edecektir. Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugünkü program konuğumuz beslenme ve egzersiz koçu İlyas Gündüz idi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyor.